İnsanın gökyüzüne bakacak vakti olmalı. Yapamadım, yetiştiremedim, edemedim hiçbir zaman bitmez, hiçbir devirde de bitmemiştir. Hilkate bakmalı insan, kendisiyle yalnız kalmalı. İşte yokluk öyle başlıyor. Varlık zor, varlık çok ağır, varlık meşgul olmak. O siklet kalbi çok yoruyor azizim. Hüzün insana pek yakışır, der bir mülakatında. Onun dünyasında, evet, hüzün güzeldir. Edep gibi mutedil olma, iktifa, nispet, muhabbet kavramları ayrı bir yere sahiptir. Ve daha hayatımızı kenara atılmış pek çok kelime, onun zihninde maziden atiye bakan vizyon kelimelerdir. Çünkü o, yetiştiği kültürel mirastan aldığı öğretiyle kelimelerin zahiri perdesini aralayıp manayı ismine nüfuz etmeye çalışır ve maddiyat asrının maneviyat yoksunu insanlarına kelimelerin mana derinliğini hatırlatma gereğini hisseder iliklerine kadar. Öncekiler sezgileriyle, bizler biraz sezgi biraz görgüyle hareket ettik. Şimdiki nesil ilimle konuşuyor. Ancak bu ilim hikmetle taçlanmalıdır. Yoksa ciddi tehlikeler bizi beklemekte, der ve şöyle devam eder. Kahve içiyoruz ama fincanın içinde kahve yok. O kahve ve fincan bize, yani yaşantımıza, inancımıza ve üslubumuza ait bir hadiseydi. Sadettin Ökten 1 Eylül 1942 yılında İstanbul'da tarihi yarımadada bulunan Bayezid semtinde Soğanağa'daki bir apartman dairesinde dünyaya gelir. O yıllarda Soğanağa'da üniversite, Devlet Kütüphanesi, Sahaflar Çarşısı, Küllük ve daha sonra da Marmara Kahvesi ile İstanbul'un en etkili kültür çevresi sayılan Bayezid'in hemen yanı başında yerli dokusunu hala koruyan bir semttir.
Kışları Soğanağa'daki apartman dairesi, yazları da Kanlıca'da kiralanan yalı, babası Celal Hoca'nın dostları sayesinde Sadettin Ökten için adeta ikinci bir üniversite olur. Özellikle Kanlıca'daki yalı, Boğaziçi'ni ve Boğaziçi kültürünü tanıma imkanı vermesi bakımından Sadettin Ökten'in hayatında ayrı bir yere sahiptir. Bir gün Celal Hoca liseyi bitiren Sadettin Ökten'i elinden tutar, Mehmet Zahit Kotku'ya götürerek dua ister. Buna karşılık Zahit Kotku Hoca'nın sözleri manidardır. Dua ederim ama yeter ki gitsin teknik üniversiteye girsin. Üniversite yıllarında İstanbul Üniversitesi Talebe Birliği Korosu'na korist olarak katılır. Daha sonra musiki çalışmaları İstanbul Belediyesi Konservatuvarı'nda devam eder. İstanbul Teknik Üniversitesi İnşaat Fakültesinden 1964 yılında yüksek inşaat mühendisi olarak mezun olan Sadettin Ökten, Mimarlık Fakültesi Betonarme Kürsüsü'nden aldığı bir teklif üzerine aynı üniversiteye asistan olarak girer. İstanbul Teknik Üniversitesi'nde Batı gerçekçiliği ile tanışır. O dönemde İstanbul Teknik Üniversitesi Alman ekolünü temsil etmektedir. Buna paralel olarak yine aynı dönemde klasik kültürle olan ilişkisi de devam eder. İçinden çıkıp geldiği çevreyle İstanbul Teknik Üniversitesi'nde girdiği çevrenin dünya görüşleri ve yaşama biçimleri birbirinden o kadar farklıdır ki, bu dönemin Sadettin Ökten için son derece sancılı geçtiği söylenebilir. Bir dostu vasıtasıyla girdiği üniversite korosunda Türk musikisine iltica ederek bu sıkıntılardan uzaklaşmaya çalışır. Bu arada Yahya Kemal'in kitap olarak peş peşe yayımlanan şiir ve yazılarını okuyarak Osmanlı kültürü üzerinde yeniden düşünmeye başlamıştır. 1971 Eylülü ile 1973 Eylülü arasında 2 yıl süreyle Amerika Birleşik Devletleri Lehigh Üniversitesi'nde misafir doktora öğrencisi olarak bulunur. Bu dönemde çok katlı çelik yapılar konusunda doktora tezinin ön ve temel çalışmalarını gerçekleştirir. Mart 1977'de ise İstanbul Teknik Üniversitesi'nde kendisine doktora unvanı tevcih edilir. 1979-1980 akademik yılında Belçika'da Liège Üniversitesi'nde doçentlik tezini hazırlar. Çelik endüstri yapıları konusundaki bu tezle 1982 yılında doçentliğe yükseltilir. 1985 yılında İstanbul Teknik Üniversitesi Mimarlık Fakültesinden ayrılarak o zamanki adıyla Mimar Sinan Üniversitesi Mimarlık Fakültesi Yapı Mühendisliği Bilim Dalı'na geçer.
Batı'yı ve Batı kültürünü o yıllarda tanıyan Sadettin Ökten, Türkiye'de sözde batılılaşmış çevrelerce dayatılan Batı'nın gerçeğine hiç benzemediğini hayretle görmüştür. Üstelik tek bir Batı yoktur, İç içe geçmiş birçok Batı vardır. Doğu ile Batı kafasında bu gerçeği fark ettikten sonra barışır. Artık bir Yesarizade hattıyla bir Van Gogh'tan yahut dedenin bir ayiniyle Beethoven'ın bir senfonisinden aynı zevki alabilmektedir. 1989 yılında bulunduğu bilim dalında profesörlüğe yükseltilir. 2004 sonbaharında ise kendi isteğiyle emekliye ayrılır. Mimar Sinan Üniversitesi yıllarında yapı mühendisliği ile ilgili çalışmaları dışında bilim tarihi, teknoloji tarihi ve yapı teknolojisi ile de ilgilenir ve mühendisliğin sosyal etkileri üzerinde incelemeler yapar. Klasik kültür bağlamında yine aileden gelen bir etkiyle şiir ve musiki ilgilerini birlikte sürdürür. Ona göre klasik kültürde üç kavram çok mühimdir. Mimari, şiir, musiki. Klasik kültüre olan ilgisi neticesinde emeklilik sonrası özellikle medeniyet sorunsalı üzerine yoğunlaşan 4 adet kitabı vardır. İçi boş bir dindarlığın yükseldiğini söyleyen Profesör Doktor Sadettin Ökten, hayata yön veren bu çağdaki medeniyet telakkisini İslam'a yamamaya çalışıyorsanız olmaz der ve devam eder. Biz Osmanlı'nın kadim medeniyetimizin son halkası olduğunu ve Osmanlı'yı anlamadan bir şey üretmenin mümkün olmadığını bilmeliyiz. Sadettin Ökten'e göre bahsettiği bu Osmanlı yorumu içimizdeki boşluğun doldurulmasının diğer bir adıdır. Evet, medeniyet insanın çevreyi değiştirme kabiliyetidir. Medeniyetin yaşandığı ana mekan şehir, insani bir şehir hakkında sorulan soruya verdiği cevap çok dikkat çekicidir. Bir kere ölçek çok mühimdir. Bakın serçeler hangi irtifadan uçuyor, kargalar hangi irtifada?
Ağaç ne kadar büyüyor? Siz bir nefeste kaç adım atabiliyorsunuz? Bunların içinde Allah'ın, tabiatın verdiği bir alt limit, üst limit var. İnsan bu ölçüleri bozabiliyor. 100 katlı, 200 katlı bina yapabiliyor. Bozmayın bu ölçüyü. Şehir yapıyorsanız çok yükselmeyin. Ölçü bozulduğu zaman önce gözün ölçüsü bozulur. Sonra kalbin. Şu anda biz ölçüsü bozulmuş kalplerle yaşıyoruz. Kalbin ölçüsünün bozulması hırstır. Kültürel kodlara vurgusunun bir sebebini de şöyle açıklar. Çünkü Batı artık benim insanlara söyleyecek lafım kalmadı diyor. Bunları anlayıp yorumlamanız gerekiyor. Bülent Ecevit Üniversitesi olarak bir fikir işçisi gibi çalışıp didinen Sadettin Ökten'e, kadim kültürümüzün maddi ve manevi derinlikleriyle anlaşılması için gösterdiği çabaları dolayısıyla üniversitemizin Fahri Doktora payesini tevcih etmekten kıvanç duyarız.